Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu'na sorulan soruları yanıtladı ve o soru cevabı sizler için videolarımızda sunmaktayız. Sıla Türkoğlu'na sorulan sorunun biri böyle oldu. Seher ve Yaman kavuşacak mı? Ufukta mutlu son görünüyor mu sorusunun cevabını Sıla Türkoğlu böyle yanıtladı. Derdi veren dermanı da verir. Ben güzel şeyler olacağına inanıyorum ama spoiler veremem. Mutlu son olmasın, mutlu sonsuzluk olsun söyleyebilirim arkadaşlar. Başarılı oyuncumuzun soru cevaptan gelen en özel anlarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bizden bu kadar. İyi seyirler.